Yusuf Öztürk. Benim için çok önemli olan sektörümün ana temsilcisi Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin şemsiyesi altındaki imeak Deniz Ticaret Odası İzmir'in Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı devam ediyorum. Bunun yanı sıra Türkiye Yelken Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliği, Ege Genç İnsanları Derneği üyesi ve Danışma Kurulu üyeliğini, Turmepa Deniz Temiz Derneği'nin İzmir Yönetim Kurulu Başkanıyım. Baktığınızda birçok aslında ünvan var ama bütün bu ünvanlar denizcilikle iç içe olan, denizciliğin bir zincir halinde devamını sağlayan ünvanlar. Bunun yanı sıra tabii büyük bir onur ve gururla söylediğim dokuz Eylül Denizcilik Fakültesine olan bağlılığımız, hocalarımıza olan bağlılığımız, üniversitemize olan büyük bağlılığımızdan dolayı ilişkilerimizin devamı halihazırda gerçekleşmekte ve sağ olsunlar Sayın Rektör hocamın büyük bir E, onurla taşıdığım dokuz Eylül Üniversitesi Vakfı Başkan Yardımcılığı görevimi de devam ettirmekteyim. Tercih yaparken çok ilginç bir anım var. dokuz Eylül Üniversitesi'nde ilk defa kurulan bir yüksek okuldu bu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılı. Kimsenin bilmediği bir okuldu. Avantajı şuydu, yabancı dilde eğitim olmuş olmasıydı. Bir sene hazırlık sınıfının olmasıydı. Ana amaç hazırlık okulunu okumak ve beş sene İngilizce bir eğitim alabileceğiniz ve İzmir'de alabileceğiniz, çok daha önemlisi dokuz Eylül Üniversitesi'nde alabileceğiniz kariyer bekliyordu beni. İlk geldiğim zamanlarda aslına bakarsanız bir hayal kırıklığı yaşadım. Fakat çok kısa sürede bu hayal kırıklığını atlatabildim. Çünkü o zamanlar ilk daha okul yeni açıldığı için, ilk defa öğrenci aldığı için, sadece erkek öğrenci aldığı için okulumuz dahi yoktu. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin içerisindeki konteynerden bozma barakalarda başladık biz üniversiteye. İlk sene aslında biraz daha iyiydi. Sıcak bir ortam vardı. En azından kaloriferlerimiz vardı. Sosyal bilimlerde aldık İngilizce eğitimini. Fakat sonrasında asıl derslerimiz başlayınca denizcilikle ilgili çok kısa bir süre sonra İyi ki İzmir'deyim, iyi ki dokuz Eylül'deyim dedim. O dönemdeki öğretim görevlileri, hocalarımız hepsi çok değerli insanlardı. dokuz Eylül Üniversitesi inanılmaz iyi bir bilim insanı oluşturmuştu. Hala da öyle ve çok daha gelişmiş halde şu anki durumda. Üniversiteyle hiçbir şekilde biz iletişimimizi koparmadık. Yaptıkları tüm organizasyonlarda yanlarında olmayı büyük bir onurla kabul ettik. Çünkü dokuz Eylül Üniversitesi farklı bir ortam. Herkesin tatması gerektiğini düşündüğüm bir ortam aslına bakarsanız. Biraz garip gelecek. Şu an öyle bir e, durum söz konusu değil. Şu an fakülte haline dönüştü. Burada da çok önemli emekler olan hocalarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Yani biz girdiğimizde yüksekokulken şimdi fakülte haline dönüştü. Zaten Türkiye'deki denizcilik eğitiminde önce yüksekokul olarak başlıyor, sonradan fakülteye dönüşüyor. Çünkü farklı bölümler oluşturabiliyorsunuz. Dolayısıyla o zamanki hocalarımız da tabiri caizse, lütfen yanlış algılanmasın, seçilmiş hocalardı. Yani sektörden olan hocalar, halihazırda gemiden inmiş olan kaptanlar, hukuk fakültesinden hukuk hocaları, iktisat fakültesinden iktisat hocaları. Dolayısıyla bir harmoni vardı. Ve bu harmonide düşünün ki sadece erkeklerin alınmış olunduğu, sadece elli tane öğrencinin tabiri caizse Hababam sınıfı diyebileceğimiz bir ortam yaşadık. Dolayısıyla dokuz Eylül Üniversitesi'nin de faaliyetlerine çok önem vermiş olduğu, özellikle sosyal faaliyetleri, spor faaliyetlerinde hep onu yaşardık biz. Yani biz bir Hababam sınıfı pozisyonundaydık o durumda. E, çok keyifliydi. Çok keyifli geçirirdik. Tabii İktisat Fakültesi'nin içerisindeki misafir öğrenciler gibi olmamıza rağmen çok kısa sürede de sevildik. Hocaların da çok bizi sevdiğini düşünüyorum o dönemlerde. Çok rahat bir öğrencilik geçirdik. Yani şu, şu anda tabii bakıyorum, şimdi çok çok daha rahatlar. O zamanlarla bu zamanlar arasında bu değişim tabii ki çok normaldi. Üniversiteyi bir defa şöyle söyleyeyim. E, maalesef üçüncülük derecesiyle bitirmek zorunda kaldım. Aslında birincilik derecesini hak etmiş olan bir insandım. Hem okuyup hem çalıştığım dönem içerisinde ikisini aynı anda götürmek biraz zordu. Ama üçüncülükte de bitirdik. Bitirmemde en büyük faydası olan parasal maddi açıdan Türk Eğitim Vakfı'ydı. Türk Eğitim Vakfı'nın bana burs verilmesiyle ilgili bütün organizasyonu dokuz Eylül Üniversitesi yapmıştı. Bu çok önemli bir şeydi. Benim üniversiteyi bitirebilmemin tek şansı bu idi. Onun için hakkı geçenlere çok teşekkür ederim. Tabii biz teknik bir okul olduğumuz için staj zamanlarını biz ne olacağız diye kendi kendimize konuşuyorduk. Yani kaptan mı olacağız, işletmeci mi olacağız, bilim insanı mı olacağız, ne olacağız? Bu tür ikilemleri çok yaşadık. Bir denizde olmak var, bir de denizi karadan yönetmek var. Biz denizi karadan yöneten kesimdik. Teknik bölüm denizde var olan bölümdü. Dolayısıyla bizim o dönemlerdeki eğitim müfredatımızda aslına bakarsanız her şeyden bir parça bir parça vardı. Belki de bu bizim özellikle dokuz Eylül Üniversitesi'nin o dönemki artık müfredat çalışmalarında çok başarılı olduğunu da gösteriyor. O zamanlarda mezun olan arkadaşlarımızın hepsiyle, işte mezun olup da devam eden arkadaşlarımızın, hayatı devam eden arkadaşlarımızın hepsiyle görüşmelerimiz devam ediyor. En üst düzeydeki iş yerlerinde ya yöneticidir ya o iş yerinin sahibidir. Hatta uluslararası boyutta çok önemli başarılar elde etmiş arkadaşlarımız vardır.
Dolayısıyla o zaman yapılan o müfredatlar bizim çok rahat bir şekilde ama çok rahat bir şekilde staj imkanı bulmamızda da, yerleşik bir iş yerinde çok rahat bir şekilde çalışmamıza da neden oldu. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben birinci sınıftan itibaren çalışmaya başladım. Hem üniversite eğitimim devam ederken çalışıyordum. Şu anki şirketimde stajyer olarak başlayıp şu anki şirketimin sahibi oldum ben. Buradaki ana nokta da bu. O zamanlar üniversitede, yani bizim bölümümüze, hocalarımıza yazılan bir mektupla gerçekleşti bu. Ve bu mektupta işte e, biz başarılı öğrencilerinizden şirketimizde stajyer olarak kabul etmek istiyoruz diye. Ve sonrasında da aslında baktılar ki başarılıyız hepimiz. Zaten onlar dediler siz çalışmaya devam edin. Çünkü bir, bana göre o dönemlerde o aldığımız eğitimde göstermiş olduğumuz o performans birçok denizcilik şirketini etkiledi. Çünkü bundan önceki dönemlerde Türkiye'deki denizcilik veya İzmir'deki denizcilik Levant'ten hegemonyası altında olan bir sektördü. Ve bizim okulumuzda dokuz Eylül Üniversitesi'nin bu adımıyla ortaya çıkan o kadar güzel bir resim oluştu ki bu resimle biz aslında Türk gençleri olarak Türk denizciliğine, hatta dünya denizciliğine şekil verebilecek pozisyonda aldığımız eğitimle insanların gözlerini doldurduk. Ve bugün bizden çok daha eski tarihi olan denizcilik okullarının üstündeyiz. dokuz Eylül Üniversitesi'nin bu başarısıyla. Bütün bu becerilerin veya elde etmiş olduğumuz bütün bu başarıların ana nedeni bu. Hocaların seçimindeki detay. Bana göre orada çok başarılı dokuz Eylül Üniversitesi. Bugün de aynı şeyleri gerçekleştiriyorlar. Benim sınıf arkadaşım bugün dokuz Eylül Denizcilik Fakültesi'nin dekanı. Bu aynı zamanda bana göre bir geri dönüşte. Öyle bir noktaya geldik ki öğrenci dekan haline geldi ve tekrar öğrenci yetiştiriyor. Bu silsileyi devam ettirmek kolay bir şey değildir. dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'nin şimdiki dekanlık yönetimi, rektörlüğün tabii ki şemsiyesi altından bahsediyorum. Şu anki yönetimi ve daha önceki, bir dönem önceki, iki dönem önceki yönetimlerinden bahsediyorum. Burası bir sonuçta bir teknik okul olduğu için sektörle iç içe olması gerekiyordu. dokuz Eylül Denizcilik Fakültesi'nin konferans salonunda bir gemi resmi vardır. Gemi konteyner taşır. O konteynerların her birinin üzerinde şirketlerin isimleri vardır. Başlangıcından bu noktaya kadar fakültenin gelişmesinde, fakültenin laboratuvar, fakültenin sosyal olanaklarıyla alakalı tüm çalışmalarında destek olan sektördeki firmaların isimleri. Şu an Türkiye'deki en büyük denizcilik şirketlerinin her biri dokuz Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesini destekler vaziyettedir.
Bu aslına bakarsanız bir referanstır. Hocaların kurmuş oldukları bu özel e, iletişim sektörle, özel sektörle staj olanakları konusunda, iş olanakları konusunda, master konusunda hep önünü açmıştır. Bugün dahi herhangi bir öğrenci daha mezun olmadan aslında sektördeki bileşenlerin her biri tarafından takip edilmekte. Başarılı görülen ki yüzde doksan beşinin başarılı olduğunu düşünüyorum. Diğer yüzde beşi de bence farklı nedenlerden, farklı sektörlerde iş yapmak istediğinden sektörden ayrılıyor. Her biri başarılı insanlar ve öncesinden biz belirliyoruz aslında sektör olarak. Teknik açıdan baktığınızda şu an Türkiye denizlerinde veya dünya denizlerinde, yedi deniz dediğimiz dünya denizlerinde Türk bayrağını dalgalandıran kaptanlarımızın en başarılıları ama en başarılıları, makinacıların en başarılıları dokuz Eylül Üniversitesi'nden. Ve bu bir referans haline de dönüşmüş. Herhangi bir gemide, ki ben gemi ajantalığı yapıyorum özel şirketimde, herhangi bir armatör tercih sebebi olarak dokuz Eylül Üniversitesi mezunu bir kaptanı veya makinisti veya bir işletmeciyi alması son derece normal. Bize anormal bir şekilde hiç gelmiyor yani. Bu da eğitimin kalitesi. Birçok insan hayatında mutlu olmak ister. Rahat bir hayat geçirmek ister. Sağlıklı olmak ister. İş hayatında başarılı olmak ister. Bunu eğer ben başardıysam, ki ben öyle hissediyorum, bunu bana sunanlara teşekkür etmem lazım. Onun için dokuz Eylül Üniversitesi benim için bir ayrıcalık noktasıdır. Sadece bu meslekte değil, denizcilik sektörü mesleğinde değil, birçok meslekte en önemli şey aslına bakarsanız aldığınız eğitimi çevrenizle birlikte kullanmak ve çevrenizi genişletmektir. Bütün gördüğüm şey bu. Aldığınız eğitimi hiçbir zaman kısıtlamayın. Aldığınız eğitimi söylemekten çekinmeyin. Aldığınız eğitimi sonuna kadar kullanın. Arkadaşlarınızı hiçbir zaman unutmayın. Çünkü çevreyle insanlar büyür. Bunları gerçekleştireceğiniz tüm faaliyetler aslında dokuz Eylül Üniversitesi öğrencilik yıllarından itibaren veriyor ve vermeye devam ediyor. Yani o çevrenin oluşmasındaki sosyal faaliyetlerin gelişmesinde aslında o attıkları tohumlar sonra iş hayatında karşılarında çok güzel bitkiler haline dönüşüyor. Bu okul sayesinde ben işimi tanıdım. Çünkü eğer bu okulu bitirmeseydim denizci olmayacaktım. Denizci olmadığım için de denizci bir eşle tanışmayacaktım. Ve bugün hayatımızı şekillendiren, hayatımızı bize daha kolay geçirmemizi sağlayan, hatta denizcilerin bir deyimi vardır, rüzgarınız kolayınıza olsun diye. Bunu hayata yaşatan, bunu bana hissettiren sevgili eşim de denizcidir. Dolayısıyla iyi ki bu meslekteyim.